Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptığım kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Herkese başlamadan önce hayırlı haftalar diliyorum ve içeriğime geçiyorum. Kripto para piyasa değerimizin tekrardan iki trilyon doların üstüne çıktığını görmek elbette sevindirici. Tahminim, tahminim odur ki birkaç gün içinde Bitcoin'i de tekrar bir trilyon dolar üzerinde göreceğiz arkadaşlar. Bunlar oldukça güzel gelişmeler. Toplam piyasa değerinde dünden bugüne yüzde sekizlik bir artış var. Son derece güzel. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza gelince üstümüzdeki alanın, yani yüzde elli üç nokta beş, yüzde elli iki seviyesindeki şu paralel alanın son derece iyi direnç gösterdiğini ve Bitcoin'in aleyhine dominansın gelişmekte olduğunu, bu sürecin devam ettiğini görüyoruz. Bunun sebebi ne? Şubat başından beri söylediğimiz aynı şey aslına bakarsanız. Bitcoin düşerken altcoin'ler çok ciddi bir şekilde düşüyor. Bitcoin'le beraber özellikle dolar pariteleri. E, bu dominansta kısa vadeli yukarı yönlü hareketler yaratsa da Bitcoin destek bulduğu anda altcoin'ler çok daha kuvvetli toparlıyorlar. O yüzden de e, dominans baskılanmaya devam ediyor. Bu trendde bir süre daha böyle gidecek gibi gözüküyor. Bitcoin yukarı yönlü hareketine devam ettiği müddetçe, bu çok dikey, çok ekstrem kuvvetli bir hareket olmadığı müddetçe yavaş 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 yukarı yönlü hareket veya daha e, yatay bir hareket görmemiz durumunda bu dominansta düşüşlerin devam edeceğini e, düşünüyorum. Bu anlamda bir değişiklik yok. Altımızda teknik anlamda konuşabileceğimiz direnç yüzde kırk dokuz nokta beş seviyesi. Haftalık bazda dominans tabloma baktığımda daha net bir şekilde tabloyu görme şansım var. İlk defa şu paralel kanalın altında bir haftalık kapanış geldi. Buranın altında bir haftalık kapanış Ee, Ağustos iki bin on sekizden beri görmediğimiz bir şeydi. Sürekli bu hattın üstünde, şu trend hattının aynı zamanda şu paralel destek alanının üstünde sürekli dominansta bir artış görmüştük. yüzde kırk dokuz nokta elli üçün altında bir günlük kapanışla beraber ise yüzde kırk seviyelerine kadar düşecek bir dominans tablosu görmemiz son derece mümkün arkadaşlar. Böyle bir şeyin olması da çok ekstrem altcoin hareketlilikleri anlamına gelir. Ee, onu da hatırlatmış olayım. Şimdiden bu alanı izlemeye devam ediyoruz. Dominans altcoin'ler lehine hareket etmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu Bitcoin'de çok ekstrem bir trend değişimine yol açacak satışlar görmediğimiz müddetçe de devam edecek gibi duruyor. Total iki tablosuna baktığımızda da bu söylediklerimizi e, altcoin'lere giren para nazarından dolar pariteleri anlamında baktığımızda bu tabloda bizlere gösteriyor. Şu uzun zamandır izlediğimiz yükselen trendten bir destek bulduk. bir trilyon dolar seviyesindeki direncimize doğru artışın geldiğini görüyoruz dünden beridir.
Arkadaşlar Ethereum Bitcoin paritesine Bitcoin yatırımcısının doğrudan Bitcoin'lerini altcoin'lere çevirip çevirmediğini görmek adına bakıyoruz. O da zaten dominansın düşüşüyle eş zamanlı olarak özellikle Mart sonundan beridir çok net bir yükseliş gösteriyor. Yani Mart sonundan beridir Bitcoin yatırımcısı net bir biçimde Ethereum başta olmak üzere altcoin'lere Bitcoin'lerini çeviriyor demek bu arkadaşlar. Önceki tepe noktamızın üstünde konsolide olduğumuzu görüyoruz. Buradan destek alarak yani kırk beş bin seviyelerinden burada da hedef alanımız elli bir bin ile elli dört bin aralığına denk gelen şu kırmızı paralel kanal olacak gibi gözüküyor. Ethereum dolar paritesine gelince, Ethereum dolar paritesinde arkadaşlar şuranın üstüne çıktıktan sonra yani yirmi Nisan tarihi itibariyle sizlere şunu söyledik. iki bin üç yüz iki bin iki yüz düz olarak söyledik. Teknik anlamda da iki bin iki yüz on dokuz iki bin iki yüz seksen iki seviyesinin üstünde kaldığımız müddetçe önce önceki tepe iki bin beş yüz seviyeleri, daha sonra da psikolojik eşik olan üç bin seviyelerini izleyeceğimizi söylemiştik. Nitekim şu geçtiğimiz günlerdeki satışlara rağmen tam olarak buradan destek bulduğumuzu görüyoruz Ethereum'da. Dolayısıyla Ethereum'da burnunu üç bin seviyelerine çevirmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Mesela on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda Bitcoin e, hacminin on bir milyar dolarlar seviyesinde olduğunu görüyoruz ki bu son derece normal. Hem kuvvetli satışlar gördük hafta sonu hem de bugün itibariyle günlük açılıştan beridir kuvvetli bir toparlanma görüyoruz. Bu da tabii ki borsa hacimlerine yansıyor. Gelelim Bitcoin tekniğine. Bitcoin tekniğinde arkadaşlar en son cumartesi günü bir video çekmiştik. Cuma günü çektiğimiz videoda da uzun uzadıya teknik öngörülerimizden bahsetmiştik. Cumartesi çektiğimiz videodan hatırlatacak olursak, cumartesi çektiğimiz videoda şuranın elli iki bin elli bir bin üç yüz seviyelerine denk gelen şu paralel alanın altında bir iki yüz dolarlık farkla günlük kapanışın geldiğini söyledik. Bunun olumsuz bir faktör olduğunu söyledik. Takip eden günde e, eğer bu mum bu alanın üstünde kapatırsa, yani şurada elli bir bin yedi yüz kırkın üstünde kapatırsa burada bir hammer çekiç formasyonu olur. Bu olumlu olur dedik. Ama bunun olması e, ihtimali olmasına rağmen şunu da söyledik hatırlayacağınız üzere, bunun altında günlük kapanışın gelmiş olması bu alanın artık kırıldığını teyit eder. Dolayısıyla aşağıdaki seviyeleri denememiz daha muhtemeldir dedik. Aşağıdaki seviyeden kastımız neydi? kırk yedi bin yüz on iki ile kırk dört bin sekiz yüz seviyesine denk gelen şu yeşil alanımızda arkadaşlar. Hatta ve hatta hatırlarsanız sizlere burada bu düşüşün bir ikili dip yaratabileceğini ki tam olarak Yani kırk yedi bin yüz on iki idi bizim desteğimiz. kırk yedi bin yüz on iki seviyesinden her zaman böyle küsuratlar da uyacak şekilde olmaz. Ama bu sefer oldu. Tam olarak buradan destek bulduk. Böyle bir destek olması durumunda burada bir ikili dip olacağı için aynı zamanda da yine cuma günü anlattığım üzere burada da çok net bir şekilde bir boğa uyumsuzluğu, pozitif uyumsuzluk da diyenler var. Ama İngilizce'de bullish divergence dendiği için ben boğa uyumsuzluğu demeyi tercih ediyorum. Bu boğa uyumsuzluğuyla beraber bir ikili dip görmemiz durumunda kısa vadede bunun son derece olumlu bir gösterge olacağını konuşmuştuk. Nitekim bugün yaşanan fiyat hareketi de şu ana kadar bizi bu minvalde yanıltmamış gibi gözüküyor. Arkadaşlar şu anda çok kuvvetli bir toparlama gördük. Burada halen daha ama elli iki bin elli bir bin üç yüz seviyesinin üstünde günlük kapanış gelmediği için bu alanın, bu direnç alanının artık şu, şu hareketten, şu kırılmadan sonra dirence dönüştü desteğimiz. Bu direnç alanının kırıldığını söyleyemeyiz. elli iki bin elli bir bin üç yüzün üstünde bir günlük kapanış artık fiyatın bu alanda olacağını bizlere söyler arkadaşlar. Üstümüzde izleyeceğimiz kritik direnç alanımız elli beş bin elli beş bin altı yüz seviyesi olacak. Dolayısıyla ilk izleyeceğimiz ve kuvvet atfettiğimiz alan teknik anlamda paralel olarak burası olacak. Aynı zamanda bu alan itibariyle şu alanın hemen bu alanın birazcık üstünde ve bulunduğu yerde gördüğünüz üzere V P V R mumlarını da görüyoruz. Yani bu alan çok fazla trade edilmiş bir alan. Çok fazla trade edilmiş alanlarda eğer üstümüzdeyse direnç, altımızdaysa destek olarak değerlendirdiğimiz alanlar oluyor. Bildiğiniz üzere aynı zamanda burası temel faktörler anlamında da Whale Map'in paylaştığı üzere buranın sizlere çok önemli bir destek alanı olduğunu kırılmadan önce konuşmuştuk. Burada çok ciddi bir şekilde balina akümülasyonu yapıldığını da söylemiştik. Ama destek olarak çalışmadığı için, artık destek görevini yitirdiği için artık burası balina akümülasyonu yapılan büyük alanlar aynı teknikte olduğu gibi destek olarak çalışmadığında direnç olarak kuvvet atfettiğimiz alanlar oluyor. Dolayısıyla elli beş bin seviyesi bu anlamda direnç olarak önem atfettiğimiz bir alan olacak. Şu elli iki bin elli bir bin üç yüzün üstünde günlük kapanışın gelmesinin son derece muhtemel olduğunu düşünüyorum. Şimdiki momentuma bakılınca bu alanın üstünde bir günlük kapanışın muhtemelen birkaç gün içinde, belki bugün belki yarın bu alanı deneyeceğini ama bu alanın öyle bir hamlede çok kolay kırılabilecek bir alan olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen bir süre burada bir konsolidasyon süreci olacak. Ondan sonra bu alan kırılacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama an itibariyle an itibariyle şurada dibin artık gerçekleştiğini düşünüyorum kısa vadede.
Bu alanın üstünde bir günlük kapanışta bu öngörümü teyit edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi sizlere R S I'dan sadece dört saatlikteki uyumsuzluktan bahsetmeyeceğim. Günlükte de baktığımda birkaç bir şey söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Cuma günü uzun uzadıya üstünde durmuştum. Burada da bahsedeceğim. R S I Momentum indikatöründe günlük bazda ne zaman şu oversold seviyelerine geldiysek her zaman toparlanmalar gördüğümüzü sizlere hatırlatmıştık. Şurada da olduğu gibi, neden şu anda yüklemiyor bilmiyorum. Şöyle bir logaritmik koyduğumuzda buradaki dipte de olduğu gibi tam olarak dokunmasa da, dolayısıyla bu da bize aslına bakarsanız artık dibe yakın olduğumuzu söyleyen faktörlerden bir tanesiydi. Hatta cuma günü çektiğim videoda şu alan bunun altındaydı destek bulmadan önce. Bu kapanışlarla beraber çünkü oluşan bir tablo. Biz konuştuğumuzda daha kapanmamıştı, altındaydı. Altında sadece Mart iki bin yirmide olduğumuzu söylemiştik. Bundan önceki en yakın zamanda, ondan sonraki hikayeyi de zaten hepiniz biliyorsunuz. Dolayısıyla bu alanlar tam olarak R S I'da günlük bazda rebound denilen dönüş alanları arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olalım sizlere. Devam edelim. Ee, trend olarak neden kırk dört bin seviyelerine kadar bir çekilme olsa da cuma günü, cumartesi günkü videolarımda hep ısrarla size söyledim. Trendin değişeceğini düşünmüyorum. kırk dört binlere kadar çekilsek dahi yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstünde kaldığımız müddetçe ve R S I Momentum indikatöründe haftalık baktığımda yüzde kırk üç, yüzde kırk dört seviyelerinin üstünde kaldığımız müddetçe trendin kırk dört binlere kadar bir düzeltme olsa dahi değişmeyeceğini, yukarı yönlü trendin devam edeceğine inandığımı söylemiştim. yirmi haftalık hareketli ortalamayı görünen o ki tek bakan analist ben değilim. Bundan önceki boğa rallilerinde iki bin on iki, iki bin on üçte de iki bin on altı, iki bin on yedide de fiyat hep yirmi haftalık hareketli ortalamadan destek bulmuş. Biz bunu iki bin yirmi yılının Eylül ayında da görmüştük. Birkaç hafta üstünde bir konsolidasyon yaşamıştık. Şu anda da halen daha böyle düşünmeye devam ediyorum. Yani mealen bu ne demek? Birazcık açmak gerekirse arkadaşlar, yani bu alanın üstünde kalamadık. Tekrardan burayı denedik. Bence yine trendde bir değişiklik olmayacak. Yeter ki yirmi haftalık hareketli ortalamanın altında iki hafta haftalık mumu kapatmayalım ve R S I Momentum indikatöründe haftalık bazda yüzde kırk üç yüzde kırk dört seviyelerinin altında haftalık kapanış gelmesin. Ama an itibariyle momentuma baktığımda bu alanın üstünde bir günlük kapanışla en azından, e, yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Ama bu hareketin çok dikine burayı aşacak bir şekilde değil, şu dirençte birazcık zorlanacak şekilde bir süre konsolidasyonlu olacağına inanmaya devam ediyorum. Onu da söylemiş olayım.
Devam edelim arkadaşlar. Sizlere algıyla alakalı dün e, bir takım verilerden bahsetmiştim. Onlardan bir tanesi şuydu. Twitter'da Bitcoin'in gidişatı yönündeki kitlesel korku Eylül iki bin yirmiden beri hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Ne tesadüftür ki o zaman da videolarımızda hala boğadayız diye anlatmıştık. Beni takip eden arkadaşlar hatırlayacaktır. T I O'da şöyle eklemişim. Sosyal algı bir yana çok ağır basıyorsa piyasa genelde aksi yönde hareket eder. Nitekim bugün yaşadığımızda bunun aksini söylemiyor aslına bakarsanız. Yine bunu başka bir metrikle de paylaştım. Daha popüler olan Crypto Fear and Greed Index'te. Aşağıda Twitter üzerinde ölçülen algıyı konuştuk yani bir önceki tweette. Şimdi de daha klasik olan korku açgözlülük endeksine dikkat ediniz. Mavi çizgi. Bu endeks şöyle göstereyim arkadaşlar. Volatilite, piyasa değeri, momentum, sosyal medya, dominans ve trend bazlı e, bunların hepsine bakan ve algıyı gören bir e, seviye. Daha önce arkadaşlar yani otuz otuz seviyelerine düşmüşüz. Daha önce Nisan iki bin yirmide ancak bu seviyelere gelmişiz. Yani o Mart'taki büyük çöküşün yarattığı panik havasıyla. Dikkat ederseniz bunda ne zaman mavi alanda dipler yapsak gri olan fiyatı temsil ediyor. Dip yapmışız, fiyatta toparlanma görmüşüz. Dip yapmışız, fiyatta toparlanma. Dip, fiyatta toparlanma. Şu anda da zaten bugün de aynısını gördük. Eğer genel algı bir yöndeyse, panik varsa piyasa yukarı dönüyor genelde arkadaşlar. Eğer büyük bir açgözlülük varsa piyasa aşağıya dönüyor bu alanlarda. Bu da bildiğimiz bir gerçek. Bu korkunun yarattığı e, psikolojiyle traderlar e, son derece yüksek miktarda short pozisyonlar, yani fiyatın düşeceğine dair pozisyon almışlar gibi gözüküyor. Buna bağlı olarak da bugün açılıştan beridir birkaç saat önce atılmış bir tweet bu. yüz elli milyon dolarlık sadece Bitcoin short pozisyonunun likidite edildiğini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu arkadaşların yanlış yerde durduğunu bizlere gösteriyor. Aynı zamanda genel itibariyle şu anda bu senenin Mart ayı seviyelerine geldiğini görüyoruz. Neyin? Vadeli borsalardaki bütün hepsi, yani kurumsal yatırımcıya hitap edenlerde, perakende yatırımcıya hitap edenlerin hepsinde açık pozisyonların azaldığını görüyoruz. Büyük oranda açık pozisyonlar bundan önce long pozisyonlardı. Onlar likidite edildi. Bugün itibariyle short pozisyonlar, korkuya bağlı short pozisyonlar likidite edildiği için genel itibariyle şu anda vadeli borsalardan ziyade bu hareketin spot bazlı bir hareket olduğunu da bize söylüyor. Bu da sağlıklı bir trend için son derece önem verdiğimiz göstergelerden bir tanesi. Bir e, takipçim Bök, Bök Yörü isimli bir takipçim, kendisine teşekkür ediyorum. Onun paylaşımıyla gördüğüm üzere son otuz günlük e, değişime bakınca e, Coinbase borsasından otuz yedi bin Bitcoin çekilirken, yani bir boğa sinyali verirken Binance'te bu otuz günde kırk binin üstünde Bitcoin'in yatırıldığını görüyoruz arkadaşlar. otuz günün ne kadarlık bir kısmı da bu hareketler oluyor, onu şu anda bilmiyoruz. otuz gün uzun bir süre. Çok o anlamda net bir şey söyleyebilmek mümkün değil ama en azından şunu söyleyebilirim. otuz günde burada Batı alırken Coinbase, Amerikan borsası, Binance işte e, Uzak Doğu e, menşeli bir borsa, Huobi, Binance bildiğiniz üzere. E, Doğu'nun ise sattığını söylemiş. Bana göre bu değerlendirme doğru bir değerlendirme değil. Asıl değerlendirmeyi şöyle yapmak lazım. Kurumsallar alıp bunları çekip cüzdanlarına koyarken perakende yatırımcının panikle sattığını bize söylüyor. Çünkü Binance genelde sizin benim gibi perakende yatırımcıların daha çok işlem yaptığı bir borsa. Arkadaşlar bu veriyi aynı zamanda kurumsal ve perakendeci arasındaki veriyi birkaç veri daha tasdik ediyor. Realized Cap Hodl Waves'in söylediği kadarıyla arkadaşlar özellikle üç, bir ve üç ay arasında ki Bitcoin tutan cüzdanlarının, yani daha yeni piyasaya girmiş, daha yeni alıp da kenarı koymuş cüzdanların satma eğiliminde olduğunu şu turuncudaki alçalış gösteriyor. Bunun altında işte daha derin olan mesela bir hafta ve bir ay arasında elinde Bitcoin tutan cüzdanlar var. Onlarda da bir düşüş var. Yani bu düşüşler satışları temsil ediyor ama üç aydan daha uzun bir süre Bitcoin tutan cüzdanların ise yükseldiğini görüyoruz. Gördüğünüz üzere renkler değişiyor ve hepsinde bir yükseliş trendi var. Yani bu çok kısa vadeli, en fazla tutan üç aydır Bitcoin tutan cüzdanların bu süreçte sattığını bizlere bu on-chain metrik gösteriyor. İkinci bir on-chain metric Entity Adjusted Dormancy Flow. Bu da bize arkadaşlar eski coinlerin, yani çok uzun zamandır hodl edilen coinlerin e, Şubat'ın yirmi ikisine kadar şu turuncu olan onların satışını gösteriyor. E, şu Şubat'ın sonundaki satışa kadar bunlarda bir satış ilgisi olduğunu görüyoruz ama Şubat'taki satıştan bu yana Mart başından beridir düştüğünü görüyoruz. Yani Mart başından beri genelde satanlar perakende yatırımcılarmış arkadaşlar. Aynı zamanda bu alanı teyit eden bir gösterge daha var. Uzun vadeli yatırımcının da gördüğünüz üzere e, Mart'ın sonunda oldukça azalan bir şekilde ki Nisan'ın başından beri hiç olmayacak şekilde sadece tutma alanına tekrardan girdiklerini, piyasaya güvenlerinin devam ettiğini bize gösteriyor. Uzun vadeli Bitcoin taşıyan uzun vadeli Bitcoin tutan ve orta ve uzun vadede Bitcoin'in geleceğine inanmaya devam eden yatırımcının satma eğiliminde olmadığını bize gösteriyor. Hem perakende yatırımcının, yeni piyasaya giren yatırımcının satışı hem de kaldıraçlı pozisyonlardaki e, hırslı yatırımcının pozisyonlarının likidite edilmesiyle son derece kuvvetli ve bunu tabii ki Biden haberi de destekledi. Başka gelişmeler de oldu bu esnada. Bu korku temelli daha çok küçük yatırımcının ve vadeli de yüksek kaldıraçlı işlem yapan yatırımcının e, likidite edilmesiyle ve panik yapmasıyla gerçekleşen bir düşüşmüş gibi gözüküyor. Hatırlarsanız Cuma günü ve Perşembe günkü videolarımda da büyük oyuncuların sattığına dair bir gösterge yok demiştik. Aynı zamanda madencilerin de satmadığını, onların da çok önemli oyuncular olduğunu, onlar satmadığı için şu anda trendde korkulacak bir şey olmadığını da söylemiştik. Bu güncel verilerde bizim o iddiamızı destekler nitelikte. Son olarak bugünün bir haberi var arkadaşlar. Microsoft, Apple ve MicroStrategy gibi şirketlerin Coinbase ve Tesla'dan sonra Binance borsasında token, e, tokenize edilmiş hisse senetlerinin satılacağını söylemiş. Bu tokenize edilmiş hisse senetleri aynı zamanda hisse senedi piyasasında da satılabilen ve o hisse senedinin fiyatıyla fiyatlanan, aynı zamanda bir tane tokenin o hisse senedinin bir tane lotuna eşit olduğu, aslına bakarsanız bir tane kağıdına eşit olduğu e, tokenler çok önemli bir gelişmeler kripto topluluğu açısından. Yani artık önemli olan, yani e, özellikle teknolojiyle entegre olmuş şirketlerin Binance gibi dev bir borsada listelenmesi, tokenize hisselerinin listelenmesi aslına bakarsanız bizler gibi yatırımcıları klasik e, hisse senedi piyasasından da belki de uzun vadede e, uzaklaştıracak bir şey. Tek dert şu arkadaşlar, o piyasalarda bugün e, işlem yapmak daha kurumsal, daha regüle aracı firmaları kullandığımız için daha sağlıklı. Malum Türkiye'de yaşananları görüyoruz. Dolayısıyla bu piyasanın hemen olabildiğince çabuk regüle edilmesi lazım. Uzun vadede de bizler gibi düzgün bu işi yapmaya çalışan insanlara ee, ve yatırımcılara güven vermesi lazım diye düşünüyorum. Bugün söylediklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.